yirmi sekiz Mayıs'ta oyumuzu kullanırken ya bugünkü Cumhurbaşkanlığı sisteminin devamına ya da bunun değişimine karar verirken bu sistemin bize ne getirdiğini, ne götürdüğünü ve önümüzdeki dönem bizi nereye taşıyacağını bilmek açısından ülkedeki temel konulara bir bakmak gerekiyor. Ülkemizin ekonomik durumu. Ekonomik durumumuzun ne olduğunu hepimiz en iyi yaşayarak biliyoruz. Enflasyon yüzde yüzleri aşmış, hayat pahalılığı dayanılmaz sınırlarını aşmış durumda. Ev kiralarında artış, temel gıda maddelerindeki artış ise sınır tanımıyor. Dövizde de hızlı artış, dış borçlardaki ödemedeki zorluklar ve Merkez Bankası'nın eksi bakiye geçmiş durumda. Bugün dünyada Türkiye iflas edecek soruları tartışılıyor. Yolsuzluk konusunda ise her şey ayyuka çıkmış durumda. Her konuda büyük ihalelerde devlet yönetiminin en üstte karar alan mekanizmalarının adının karıştığı yolsuzluk iddiaları belirtiliyor. Daha yakın zamanda Sedat Peker, Mehmet Yak- Muhammed Yakut ve Ali Yeşildağ önemli yolsuzlukları açıkladılar. Tefrika halinde yayınlar yaptılar. Bunların onda biri bile doğruysa bu kabul edilebilirlik bir ölçü değil hiçbir zaman için. Bu kişilerin söylediklerinin önemli olması yanında bunu teyit eden dünyadaki şeffaflık örgütünün tüm dünyadaki ülkelerdeki yolsuzluk oranlarını, yolsuzluk miktarlarını belirten raporlarına baktığımızda iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de ciddi bir yolsuzluk olduğu gözüküyor. Özellikle bu rejim değişikliği sonrası Türkiye'deki yolsuzluk puanının kırk puandan otuz altıya düşerek Türkiye'de sekseninci sıradan yüz birinci sıraya geldiği gözüküyor. Avrupa'da yolsuzlukla mücadelede en son ülkeyiz, en son durumdayız. Kamu ihaleleri, kamu özel işbirliği projeleri, döviz koruma adına başlatılan kurum korumalı mevduatla ilgili konularda dövizi düşürmek adına kamu bankaları vasıtasıyla döviz kurunun üzerinde piyasaya dolar sürülmesi konularında çok yaygın yolsuzluk iddialar var. Ama maalesef bu konularda hiçbir araştırma yapılmıyor, hiç kimseye bilgi verilmiyor. Kamuoyu sadece bunları konuşarak tatmin oluyor. Demokrasi seviyesi konusunda dünyadaki tüm devletlerdeki demokrasi ölçülerini, özgürlük ölçülerini belirleyen Demokrasi Gözlem Örgütü iki bin yirmi iki raporuna baktığımız zaman Türkiye yüz altmış yedi ülke arasında yüzüncü sırada. Libya, Nikaragua, Güney Sudan, Tanzanya'dan sonra geliyor. Özgürlük sahasında gelişmelere baktığımızda Türkiye hak ve özgürlüklerin baskı altında tutulduğu yüz puan üzerinde otuz iki puana sahip oldu ve dünyada özgür olmayan ülkeler sınıfına sayılıyor bugün artık her yerde.
Dünya Adalet Projesi Örgütü'nün hukuk sahasındaki tüm dünya devletlerini değerlendirdiği iki bin yirmi iki raporuna göre Türkiye yüz kırk ülke arasında yüz on altıncı sırada. Zambiya'dan, Lübnan'dan, Rusya'dan, Nijerya'dan, Guatemala'dan, Afrika'dan, Meksika'dan sonra yer alıyor. Türkiye demokrasi ciddi şekilde sınırlandırıldığı belirtilen bu raporda seçimler genellikle özgür ve adil değil, medya sansüre tabi, hukukun üstünlüğü zayıf ve yolsuzluk yaygın şeklinde değerlendirmeler yapılıyor Türkiye için. Bu raporda bu düşüş eğiliminin Cumhurbaşkanlığını giderek artan otokratik yönetimini yansıttığı belirtiliyor. Eğer bugünkü Cumhurbaşkanı sistemi tercih edersek ekonominin daha fazla kötüye gideceği, bozulacağı, pahalılığın daha da artacağı, kamu kaynaklarının daha kötü kullanarak yolsuzluğun daha da artacağı, özgürlüklerin kısıtlanacağı, basın dahil tüm her şeyin kısıtlanacağını, hukukun üstünlüğünün geriye gideceğini, demokrasinin sadece şekil olarak kalıp özünün yok olacağı gözüküyor. Bu açık gözüken geleceğe bakarak olumsuzlukların durdurabilmesi için mevcut Cumhurbaşkanı sisteminin değiştirme ihtimali olan muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklememiz gerektiği bu ülkede hepimize düşen bir görev gibi gözüküyor.